Ya dur, videoyu bozma işte.
Tipe bak. Allah Allah. Tipe bak şunun arkadaşlar. Ne bak. Arkadaşlar bu arada videoya hoş geldiniz. Yanımda Tahsin var. Ee, video çekiyoruz. İzleyelim. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Oğlum.
Dünyanın en iyi.
Bu ne? Abi en ucuz kutuyu yap. TikTok izliyoruz arkadaşlar. Oğlum bu ucuz mu lan? Abi beş kuruşluk yapar mısın? Abi yufkayı çok koydun acı. Marul. Öyle koymayacaksın değil mi? Ha tamam. İyi oldu abi. beş kuruşa olmaz lan. Allah Allah oğlum. Ayran. Onu tabii keser ya. Allah Allah. iPhone on üç koy sıkıyorsa ya.
Bir, bir daha izleyelim.
Na na. Sıçtığı babasını görmüştür.
Bir daha izleyelim ya.
Anne anne. Dur dur en baştan açalım.
Mustafa nereye durum koparabilecek miyiz bedava?
Dur. Arkadaşlar geldi. Ne yapacağım?
Selamun aleyküm.
Selam kardeşim, hoş geldin.
Abi sen kimsin?
Ben Ali Ustam, sen kimi aradın?
Ben adresi şaşırdım abi herhalde ya. Ben çiğ köfteci Mehmet'i arıyorum da.
Genelde çiğ köfteci arayanlar sonunu burada buluyor.
Allah Allah.
Tabii.
Peki abi sen bana bir tane dürüm yapar mısın?
Yaparım kardeşim. Nasıl olsun?
Sende hangi çeşitler var abi?
Ben bir çeşit bul. Sen zevkini söyle.
Acılı, acısız, karışık yapabiliyor musun?
Acılı acısız karışık.
Aynen.
Köftesi karışık.
Aynen öyle abi.
Yapıyorum.
Abi ya da... Tamam abi sen öyle yap.
Böyle mi yapayım?
Üstüne acı da koy abi.
Ya Bu mesleğin en az bilinen, daha doğrusu en yanlış bilinen mevzusunu size
Ne mikrop lan? Domuz eti mi yiyor? Abi geç ya. Bir burcun en, en korktuğu şey. Hadi lan hadi. Yengeç, terk edilmek. Aynen kardeşim, terk edilmek. Aslan sevdiklerini kaybetmek. Oğlum kadın öldü bu arada video bitince. Sırtından bıçaklanmak. <laughs> Re Kim karizm?
Beni çek.
Tipe bak lan.
Be- Beni çek.
Bak adamın önceki hali, sonraki hali.
Beni çek.
Adamın önceki hali yakışıklıymış, sonraki hali. Oh my god. Şimdi Adamın ilk önce Barış Burak'ın ilk hali, sonraki hali. Abi Barış Burak'a ya yakışmamış bence biraz ya. Adamın ilk hali, sonraki hali. Ve bitti.
Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
I just want money that's calm. Teenage never.
Aman vera vera gider aman giderken ha. Vera aman vera vera. Oğlum çok güzel lan.
Şefim gelsene. Atamıyor musun? Ne oldu? Hadi gel.
Baba. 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 Baba.
Şefim vallahi yanlış anladınız. Öyle demek istemedim. Şefim gelsene.
Arkadaşlar anası sikildi. Türkiye'nin son durumu. Ana kardeşim dolar dolar yüz T L olunca biz de böyle yaparız yani, mantıklı. Ananı Allah. Abi. Oğlum tik adam kaç yaşında TikTok çekiyor ya.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Üç
Oğlum manyak.
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, fenezik benezik.
Bu bakalım yakınlaştıralım. Oğlum beş çocuktaki zeka. Annesini kurtarmak için ne yaptı? İzle çocuğum buymuş diye kurtarmaya çalışıyormuş. Hadi izleyelim. Oğlum ne alaka lan? Oğlum. Cinler arkada. Ya oğlum bir git amına koyayım ya. Ya.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlencenin. En dibine dibine dibi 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 eğlencenin.
Tahsin var yanımda.
İn dibine dibine dibi.
Abi dolar on beş lira oldu. Gözünü seveyim bize de ver be.